Bingöl'ün Solhan ilçesinde işaret dili kursu açıldı. Kursa katılan vatandaşlar eğitim alarak işitme engelli bireylerle iletişim kurmayı hedefliyor.
Bingöl'ün Solhan ilçesinde işaret dili kursu açıldı. İlçe Halk Eğitim Merkezi bünyesinde açılan kurs yoğun ilgi gördü.
Toplumdaki işitme engelli vatandaşlarımızın sıkıntılarına çare olmak. Solhan'da bu kursu veren usta öğreticimiz var. Bundan biz faydalanmak istedik. Özellikle kamu kuruluşlarında çalışan memurların bu kurs almasını istiyoruz, önemsiyoruz, destekliyoruz. Çünkü toplumdaki işitme engelli bireyler birçok yerde sıkıntılarını dile getirememekte, dertlerini anlatamamakta.
Kursiyerlerin çoğunluğu kurumlarda çalışanlarından oluşurken kursiyerler işaret dilini öğrenerek işitme engelli bireyleri anlayıp yardımcı olmak istiyor.
Yaptığımız iş gereği sürekli olarak engelli bireylerle temas halinde oluyoruz. Yaptığımız hane incelemelerinde özellikle de işitme engelli bireylerle iletişim kurmakta zorlandığımızı ve bir başkasının aracılığıyla iletişim kurduğumuzu fark ettik. Bu aradaki aracıyı kaldırıp direkt olarak temasa geçebilmek adına da işaret dili eğitimi almaya karar verdik ve kursa katıldık.
Kafa hizasında demiştik.